Of! Bir saattir yani Mehmet ne yapıyorsa artık? Mehmet. Ne? Ne yapıyorsun sen burada bir saatten beri? Fotoğraflara bakıyorum. Ya bir saatten beri fotoğraflara mı bakıyorsun? Evet. Evet, şüpheli mi? Neyse, koyayım şuraya. Koyayım. Evet, günlük hediyemiz. Açıyorum. Aç. Aç. Tamam, açıyorum. <gasps> Labun Plaza. Bu Rabun Prenses değil, o kapibara. Ne fark eder canım? Neyse, şunu en yüksek koyalım. Hop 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 hop. Ne oldu ya? Ne oldu ya? Oraya gitmeyecek bu. Aynı yere gidecek pardon da. Neden? Bilakis ben istedim yukarıya ama sen izin vermedin. Şimdi sen buraya koyamazsın. Yakışıyor mu sana böyle şeyler ya? Uf, bu aralar midem çok ağrıyor, karnım da çok ağrıyor. Uf, aradan kaç gün geçti? Ne bileyim. Yani çok karnım ağrıyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Makyaj da yapıyorum, canım sıkılıyor. Şöyle yüz bakımımdan da süreyim, of. Tam gel birazcık otur yani. Gel, canın ne çekiyor? Hadi çekirdek çitleyelim. Al sana su. Şöyle içine dökeyim. Hadi. Kırt, kırt. Of, ama midemi daha kötü ediyor. Ay. Aa. Daisy, yani başka ne olabilir ki? Aradan böyle bir ay falan geçti. Yani öf, çok ağrıyor. Hadi al çekirdek yapıyor. Kırt, kırt.
Benim telefonum nerede? Ne bileyim. Telefonum nerede? Burada. <coughs> Şu bir doğurduklarımız günü hesaplayayım. Daisy. Ay, Daisy diyorum. Zeyde. Uyan. Zeyde. Lan Zeyde uyan. Zeyde. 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 Lan Zeyde uyanmıyor. Uf, ağrısı da vardı. Ne ağrısı ya? Uf, bir şey hatırlıyorum ama yani ağzımdan gelmiyor. <gasps> Hamilelik. Doğru ya. Bir sürü günden beri yani. Bir sürü günden beri yani bilmiyorum kaç gün sürdüğünü ama doğuyor yani. Uf, ne yapacağım? Aa! Daisy. Daisy. Aa! Çok acıyor. Ne ara uyandın la? Uyanırım ben işte. Ne alakası, şimdi hemen hazırlanmalıyız. Tamam. <laughs> Daisy hadi bakmıyorum, giyin. Hadi. Gel. Uf. Kendi telefonunu almana gerek yok. Suyunu al yeterli. Kardeşim ne oldu böyle gürültü mürdü? Ya şimdi söyleyecek vakti yok. Allah Allah, bana söyleseniz olmuyor ama gıcıklar size. Size intikamımı alacağım Allah Allah. Geldi bir biz oynayalım. Kardeşim neden garip konuşuyorsun? Ah doğru. <laughs> Sesim çok güzeldi değil mi? Yani gıcık sesi gibi oldu. Evet, gıcıklık provam tam oldu. Değil mi? Aynen, gıcıklık provam tam oldu. Neden sen her zaman saçını dağıtıyorsun da bunu giyiyorsun? Öyle hoşuma gidiyor. Ben uyuyacağım ne Yavaş ol yavaş. Burada insan uyuyor. Tamam ya.
Aa, çok ağrıyor. Tamam Daisy. Bu kadar acele edecek bir şey yok. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Nefes al. Her zaman böyle derler. Ben nefes alıyorum zaten. Mantık. Üf, geldik. Ya ha, doktor yakma. Ne oluyor? Dışarıdan bağırma sesleri geliyor bir saattir. Şöyle bakayım. Aa, siz mi geldiniz? Evet. Ben Daisy. Ay, Daisy diyorum, ağzımdan şu çıkıyor. Zeyde. Aa, evet. Siz Zeyde Hanım. Zeyde Hanım şey istiyorsanız ama şu hamile kıyafetini giyinin, hamile kıyafeti varsa. Galiba üst katta var. Hemen benim alıp gitmem gerek. Ya şimdi mi sırası? Pardon, özür dilerim ama yani yapacak bir şey yok. Siz burada bekleyin. Aa! <laughs> Ya çok kötü bir doktorum ben. Kendimden utanç duyuyorum. Şöyle. Bunu neden ben giyiyorum ya? Deli miyim ben? Hemen gideyim bari. Ay, kıyafet almayı unuttum. Geldim. Zeydan, ben şurada bir kıyafet giyin gel. Tamam. Şunu da giymeyi unutma. Tamam Zeydi, ben alırım kıyafetini. Ah. Suyunu da ben alayım. İlk önce bir su içmem gerek. Evet, daha getirdi. Tamam Daisy. <laughs> Ben bile ağlamıyorum, sen ağlıyorsun. Ben bile ağlıyorum, sen ağlamıyorsun. Ağlıyorsun ya. Tamam. Doktorlar toplansın. Ne yapacaksınız beni? Ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız? Tamam, sakin ol yavrum. Doktorlar! Geldik geldik geldik. Geldik doktoruz. Biz doktoruz ya. Geliyoruz tabii doktor olarak. Geldik biz, geldik. Geldik. Geldik, geldik, geldik. Geldim. Ya başka doktor yok mu? Başka doktor var mı yok mu bilinmez. Ya kardeşim, şimdi sırası mı? Üstten doktor çağır. Doktorla. <laughs> Zeytin, neden ağlıyorsun? <laughs> Çok ağlıyorum. Neden ağlıyorsun dedim sana. Çok ağlıyorum. Neden ağladın dedim sana. Çok ağlıyorum. Doktorlar toplansın. Doktorlar toplansın. Rica ediyoruz. Doktorlar toplansın. Doktorlar toplansın. Rica ediyoruz. Doktorlar birinci katta hemen toplansın. Doktorlar birinci katta hemen toplansın. Doktorlar birinci katta toplansın. Geldik. Evet. Şimdi evet. Hemen cihaza bağlamamız gerek. İğneyi yaptım mı? Yaptım çoktan. Yapmadın canım benim. Ben dinleniyordum o sırada. Üf, uzat, ne uzatıyorsun? Üf, ben de korktum bir anda. Üf, neyse. Aa, şimdi oldu. Neden ayağa kalkıyorsun yavrum? Herkes eşyaları alsın. Bana hangi eşya kaldı? Sağlıklı doğurmak için şu cımbıza ihtiyacımız var. Tamam. Hadi başlasın. Hadi.
Of, Zeydi nasıl oldu? Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Arkadaşlar, ikinci katta bir şeyler almam gerek. Dı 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 dı. Hadi doğuruyoruz. Aynen. Birinci bebek geldi. Emzik takılı geldi. Neyse, önceden takmışsın. Evet, taktım önceden. Gün doğru gibi ya. Çok tatlı. Ay. Kim alacak bunu eline? Arkadaşlar. Bunu yapıştırmamız gerek. Dikmemiz gerek. Bunu için kız doktor gerekiyor. Ay, tam tersi olacak. Üf, Allah'ım ya. Canı gidiyor. Hemen. Yoksa ölecek. Ve doktorlukta birinci olamayacağız. Ne alakaysa. Tamam kız doktor, hemen yap. Lacey. Tamam, yapıyorum. İğneyle dezenfektan etmem gerek.
Bu yine yanlış iğneymiş. Ölebilir. Tamam, merak etmeyin. Bu iş bende, bu iş bende. Neden makas bende varsa bu iş bende, bu iş bende, bu iş bende. Tamam mı? Sakin olun. Bir şey yapamayın. Sakin olun, sakin olun. Kız nasıl uyandı lan? Öf. Tamam, sakin olun. Bebekler gün doğru gibi. Ben bunu mu konuşuyorsun? Tamam, şimdi siz şurada yatın. Anneniz 2 dakika sonra iyileşecektir. Tamam mı yavrularım? <coughs> Tamam, tamam, tamam. Tamam, zor zor kurtardık. Ne? <laughs> Şaka yaptım. <laughs> Normalde normaldi. Açık olsa bile normaldi. Ya Allah'ım. Şimdi sana tokat atacağım ya. <laughs> Daha daha iyi hasta et diye yaptım. Burada da kendimin üstüne atacağım.
Tamam anne gelsin ha, tablet al da abla yanına oynuyor.
Tamam, oldu. Hemen şöyle şunu yatıralım.
I keep party, but I be alright.
Aa, Zeyde. Şunu atayım. Zeyde.
Var.
We will take the sosis.
Evet.
Evet.
Pardon, so sorry.
Hanımefendi, gitmeniz gerek çünkü zaten ben iyileşmiştim. Ve şunu şuraya alalım.
I
Evet. Gayet iyiydi. İyi. Yani sorunun morunu yok. Ah. Şükürler olsun. Benim yanımda durma, onun yanında durmam gerek benim. Ve bebeklere süt içirmenizi tavsiye ederim. Evet, bir de kaç dakika sonra uyanacaktır. Tamam, şunları şöyle bir koyayım.
Anneanne.
Suyunu muyunu. Şöyle.
Tuvaletim geldi ya.
Ay ne tatlılar. Çok tatlılar. Ah. <laughs> Aa, çok tatlı. Oh, çok zordu ya. Ay şu oksijen şeyini çıkartayım ben hemen. Hafızasını kaybetmiş olabilir. <laughs> Dalga geçiyorum. Bu da şaka. Şaka şaka şaka. Evet şaka. Ya sen nereden bildin şaka olduğunu? Ya. İsimleri ne olacaktır? Tabii ki gece güneş. Çok tatlılar. Mor olan gece, açık olan güneş. Azıcık tatlılar. Hadi eve gidelim. Eve gidecek kıyafetimiz yok. Ya ben bu kıyafetle mi gideceğim?
Sen manyak. Gözün görmüyor musun?
Ben hemen kıyafet alıp geliyorum.
Sen yaşlandın.
Kıyafet almayacak değil mi? Tamam. Evet.
Bugünkü
Tıkır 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 sessizde saklanır. Kavşakta gölgem bile görünür.
gelen
Şu kıyafeti buldum ya. Bula bula bu kıyafeti buldum arkadaşlar. İyi güzel. Tamam. Hadi gidelim Ahmet. Verdiğiniz için sağ ol. Sağ olun. <sighs>
yeni bana.
Ah, ne güzel bir şey. Evet arkadaşlar, bu videoda da sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye.